Zorlu mücadelenin ardından yanımda BörekçimGameOver takımı başarılı iki ismi var: İsmail Arslan ve Kaptan Hakan Yılmaz. İsmail abi, öncelikle senle başlayalım. Bugün harika bir galibiyet imza atmayı başardınız. Yeni sezonda ilk maçta 3 puan sizin oldu. Maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Rakibi daha önce bildiğimiz için hani oyuncularını da biliyoruz. Hakan abi bu durumda analiz yaptı. Elimizden geleni yaptık. Kimi tutacağımızı, kimi işte ileri çıkaracağımızı onları bildik.
Hazırlanılmış bir mücadele oldu sizin adınıza.
Kaldı. Aynen. Hatta rövanş maçıydı bu maç. Yine galip geldik. Yine elimizin üstünlüğü aldık. Galip geldiğimiz için mutluyum. Güzel bir asist yaptım. Ona da mutluyum. Hakan abinin golleri harikaydı. Bütün takım çok iyiydik. Elimizden geleni yaptık. Karşı rakibe de başarı dileriz. Kaldığımız yerden devam.
Buradan mesajlarını iletelim İsmail abi. Kaptan, bugün gerçekten harika bir gol imza attın. Uzun süre akıllarda kalacak bir gol oldu. Kendi yaralığından enfes bir gol izlettirdin. BörekçimGameOver yeni sezonda yine şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi.
İnşallah.
Senin de önce maç hakkındaki görüşlerini, ardından yeni sezonda beklentilerini alayım.
Önce şunu söyleyeyim. Maç hakkında galip geldik. Rakibe de teşekkür ediyoruz. Güzel maçtı. Şunu söyleyeyim. Kimse bizim ezeli rakibimiz değil ya da intikam maçımız değil. Maçtan önce öyle söyleyenler oldu. Öyle bir şey yok. Maçın içinde gerginlikler oluyor. Biz de geriliyoruz. Rakip de geriliyor ama o maçın içinde. Kimseyle intikam maçına falan da çıkmıyoruz. Öyle kimse algılamasın. Maçın içinde oluyor, bitiyor. Kimseye küskünlüğümüz, kırgınlığımız yok. Bizim de hatalarımız oluyor. Rakibin de hataları oluyor. Öyle tamamen centilmenlik. Sahanın içinde her şey. Bizim anlayışımız bu. Teşekkür ediyoruz. Yeni sezonda sizlere, rakiplere, herkese başarılar diliyorum.
O zaman kaptan, ben de son kez olarak şöyle söyleyeyim.
Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
Öncelikle BörekçimGameOver takımına, ardından karşımdaki iki başarılı oyuncuya şampiyonluk adına başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.